Bu lazanya ile Garfield'ı tuzağıma çekebileceğim. Mükemmel.
Bir şey çok lezzetli kokuyor. Yoksa düşündüğüm şey mi? Lazanya. Bunu ben alırsam herhalde farkında bile olmazlar. Aa! Bu yüzden pazartesilerden nefret ediyorum.
Sonunda seni yakaladım.
Oo, bu lazanya yok mu demek? Dinle kedi hanım. John'un evine geri dönmeli. Ve ben lazanya istiyorum.
Endişelenme, burada beni sevmeyi öğreneceksin. Oradaki o garip görünümlü kedi gibi. Annenizin uyku vakti geldi.
Ha, sanırım kafesleri kilitlemeyi unuttu.
Merhaba.
Hiçbir kediye benzemiyorsun. Hehe, çok tuhaf görünümlü bir kedisin ama. Dinle, kaçacaksak birlikte kaçmalıyız. Ne dersin dostum, benimle misin?
Evet, seninleyim dostum.
Dışarıda seninle buluşacağım. Bu bodrumdan kaçmak için bir anahtar bulmalısın.
Baba, burada sıkışık kaldık. Ne yapacağız?
Evet, kafes kırıldı. Hemen kaçmamız lazım Muhammed, Emirhan.
Evet baba.
Emirhan, Muhammed hemen gelin kaçalım buradan.
Aa baba, burada bir anahtar gördüm. Hemen şuradaki kapıya takıp kaçmamız lazım.
Evet, anahtar var, alalım onu, hemen kaçalım buradan. Bu işte birlikteyiz Muhammed. Evet, kapıyı açalım ve buradan kaçalım.
Açtık baba kapıyı.
Evet, sahibimiz bizi yakalamadan bir an önce çıkmamız lazım, hadi.
Evet baba gel.
Kapıya çıkıyoruz.
Hemen çıkmamız lazım.
Hadi buradan gidiyoruz. Gelin bakalım, beni takip edin. Aha, uyuyor burada.
Evet baba, burada uyuyor.
Ev sahibi burada uyuyor. Arkadaşlar bu arada şuradaki dilim pastaları da almamız lazım. Aa, lazanya onlar.
Evet baba.
Lazanyaları almamız lazım. Çabuk olun.
Alalım.
Hızlı olun, hızlı. Çabuk kaçın.
Aldım baba, kaç.
Gelecek. Bak, fare şeylerine yakalanmayın.
Dikkat ettim baba ben.
Başka var mı buralarda dilim?
Yok herhalde baba. Hemen yukarı.
Evet, checkpoint'imizi de aldık. Hemen ilerleyelim.
Hemen yukarı çıkalım.
Ah, tuzak vardı.
Aa baba.
Az kala aşağı düşüyordum.
Aa baba, burada da tuzak var.
Ucu ucuna. Aa, buralar çöküyor.
Baba. Baba kahverengiler çöküyor.
Evet, tahtalara basmayın. Muhammed, tahtalara basmayın hadi. Var mı buralarda dilim pizza? Yok.
Bakalım.
Aa, burayı nasıl atlayacağız?
Burada var baba.
Gelin buradan. Buradan gidiyoruz.
Baba lazanya buldum.
Nerede?
Banyonun içindeydi.
Hangi banyo? Geride mi?
Evet.
Hani nerede?
Bak banyo.
Banyo nerede?
Burada.
Ha, burada. Aa.
Burayı unutmuşuz.
Aa, burada.
Banyo.
Aldım. Aldım.
Evet baba gel.
Aa, Muhammed bak bak.
<laughs> Ben de yapacağım baba.
<laughs> Oo, biraz banyoda havalanalım. Güzelmiş burası.
Baba ben de burada havalanıyorum.
Aa, sen oturamıyorsun ama. Ben oturuyorum, sen otur.
Ben oturamıyorum.
Hadi, hadi gidelim gel.
Hadi gidelim baba. Hadi.
Tahtalara basmayın.
Baba hadi gitmemiz lazım.
Geldim Muhammed. Hadi gidelim, buradan mı?
Evet baba. Aa, ben yakalandım.
Nereye yakalandın? Tuzağa mı?
Aa evet.
Aa, dikkat et. Çok tehlikeli buralar. Bak burada havalandırma. Camdan dışarıya atlayacağız. Gelin. Hop.
Nereye gittiğini düşünüyorsun?
Baba ben de atlıyorum.
Tuhaf görünen bir kedi olmasına rağmen yine de benimsin. Kaçma.
Kaç. Kaç Muhammed çabuk.
Baba kaçmamız lazım.
Aa, başka var mı buralarda?
Bunlara değme. Baba cücelere değme.
Evet, cücelere değmiyorum. Aa, pencereden. Ana, pencereden şey fırlatıyor.
Ne?
Ana ip, yumak, yumak fırlatıyor bize.
Yumak mı? Yumak mı? Kaçmamız lazım baba.
Checkpoint'i aldım. Aa, burada lazanya. Aa, al. Bak o, aa, vurdu beni.
Lazanya nerede? Baba lazanya buradaymış.
Orada pencerenin önünde. Yumakla beni vuruyor.
Ay.
Bak yumak atıyor. Aa.
Aldım baba ben lazanyayı.
Kaç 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 kaç. Garfield burada. Gel.
İkimizin de hayatta kaldığını görmekten memnunum. Ancak Joe'nun evine ulaşana kadar kesinlikle güvende olamayacağız. Eğer bu yolu takip edersek oraya ulaşabiliriz.
Garfield dikkat et.
Hadi tırmanalım ve çatılara çıkalım.
Baba kedi kulesine tırmanmamız lazım.
Evet. Nerede o?
Bak karşıda.
Oo bak görüyor musun? Ta direğin tepesinde lazanya var.
Ve kulede lazanya var baba.
Gel arabaları çarpmadan dikkat et.
Hemen ben.
Ah! Ah!
Hoba. <laughs> Baba gel, seni bekliyorum.
<laughs> O neydi öyle? Ya, araba çarptı. Kocaman araba çarptı. Bu ne? Jet gibi geliyor bunlar.
Baba zıpla zıpla zıpla.
Hadi gel. Gel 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 gel. Gelsene.
Hoba, aa, bana çarptı baba.
Ah! Oh! Muhammed yapıştırdı beni gene ya. Ah! Bu ne?
Baba ben geçtim, gel.
Ben geçemiyorum, arabalar vurup vurup duruyor. Bak. Ay. Ah geçtim, burayı da geçtim.
Gel baba.
Sırada.
Aa!
Ya geri. Gelmiyor değil mi? Ha geliyor.
Hop.
Dur.
Geliyordu.
Kırmızı, yeşil geç. Dur karşıdan da geliyor.
Ho! <laughs> Yine patates oldum.
Geç şimdi. Tamam geçtim. Aldım.
Baba dur ben geliyorum.
Neredesin? Gelemedin mi?
Geldim.
Hadi bakalım yukarıya doğru tırmanalım. Gelin. Hop hop hop.
Hoba. Hoba.
Hadi Emirhan.
Hoba. Hoba. Hoba.
Yeteneklerinizi, hünerlerinizi gösterin bakayım.
Hoba. Hoba. Hoba.
Aa, hepsi beni geçti, ben geçemedim.
Hoba. Hoba.
Aa, ben gene aşağı düştüm ya.
<laughs> Lazanyayı almam lazım.
Allah'ım ya, en aşağı düştüm ben gene. <laughs> En aşağı düştüm. Neyse. Aa, kızlara bak, kızlar iyi oynuyor. Kızlar beni geçti.
Baba kızlar bile seni geçti.
Evet geçtim Muhammed. Lazanya var en üstte. Lazanyayı almamız lazım.
Aha.
Ben aldım.
Alamadık onu. Aa.
Ah, çıkamıyorum buraya. Burası çıkılmıyor.
Baba.
Ana yanlış yere atladım.
Evet baba orası yanlış yer.
Heh. Ha, buradan gidecekmişiz. Tamam. Ah, olamaz. Daha fazla gidemiyoruz.
Yolu temizlemek için jeneratörü kapatmalıyız.
Jeneratörü kapatmamız lazım bir an önce Muhammed.
Evet baba.
Elektrik var orada. Elektriği kapatmamız lazım bir an önce.
Baba çöküyor buralar.
Yerler kırılıyor. Oralara basmayın. Anam.
Aa!
Anam. Ay.
Patates oldum baba.
Evet, jeneratörü kapattım. Ve yolu açtık Muhammed. Hemen yolumuza devam edelim. Gel. Gel aşağı geri iniyoruz.
Ben de geliyorum baba.
Kırılan yerlere dikkat edin. Aşağıyı boylayabiliriz.
Hayır, patates oldum.
Tamam, elektrik yok. Şu an karşıya geçebiliriz.
Geçtim baba.
Checkpoint al. Aa, burada elektrik var. Üstünden atla. Aa, çarpıldım.
Aa, evet, üstünden atladım.
Ben çarpıldım. Atla. Atla.
Baba ama hiç lazanya yok ya burada.
Atla. Aldık lazanya, başka yok.
Aa, patates oldum yine.
Burayı nasıl geçeceğiz? Burada elektrik var.
Şöyle, şöyle.
Bakalım gidelim, gel.
Buraya bakarsan John'un evini görebiliyorsun. Buraya ulaştığımızda güvende olacağız. Görünüşe göre kedi hanımı dikkat etmemiz gereken tek şey değil.
Hadi Muhammed gel, beni takip et. Buralar kırılıyor, dikkat et.
Evet baba, dikkat edelim buralara. Aha.
Buraya gelin. Şehirde kaybolan hayvanlar yok. Gelin buraya.
Muhammed koş.
Koş baba, koş koş koş.
Aa, yakalandık bir tane.
Aa, ben de yakal.
Koş koş Muhammed koş çabuk, bekçi geliyor. Aşağıda bekçi var Muhammed.
Aa, evet baba, oraya sakın düşmeyelim.
Emirhan çok dikkat edin. Bak buralar kırılıp aşağıya düşebiliriz. Bak aşağıda boşluk var.
Evet baba, oradan zıplayalım hemen.
Evet geçtik. Hadi bakayım buradan yolumuza devam edelim.
Ben de geçtim.
Aa, karşıda şey var. Lazanya. Lazanya aldık.
Aa, alalım.
Buradan nasıl geçeceğiz? Ha, bu taraftan gelin. Gelin bakayım.
Bekle baba.
Hop. Hop. Buradan böyle gidiyoruz.
Aha.
Gelin bakalım.
Gel baba, geçelim.
Buradan buraya. Buradan buraya.
Baba.
Buradan böyle gidiyoruz.
Baba biz de tam gizli ajan olduk.
Bak pervane var. Pervaneye atlayın.
Baba biz de tam gizli ajan olduk he.
Evet, gizli ajanlar. Gizli ajan değiliz. Biz bunlardan kaçmaya çalışıyoruz.
Neden ajan gibiyiz?
Bekçi amca gel bizi yakalasana.
<laughs> Yakalayamıyor.
He? Yakalayamıyor, yakalayamıyor. <laughs> Hadi gidelim buradan.
Hadi gidelim baba.
Başka lazanya yok.
<laughs> Kaçmana izin vermeyeceğim.
İşte.
<laughs> Tuhaf görünümlü köpek.
Koş Muhammed, turtaları al.
Baba turtaları alalım.
Al turtaları. Oha! O ne fırlatıyor?
Al bakayım.
Bir şey fırlatıyor.
Al bakayım. Ben de ona fırlatıyorum.
Al sana. Aa! Bize A gibi bir şey fırlatıyor Muhammed. Al.
Oba.
Aha.
Oba.
Ağından kaçın.
Oba.
Bak A atıyor ya bize.
Oba.
A'dan kaçın. Ah. Al sana. Al. Al kötü bekçi. Al bakayım kötü bekçi. Aa vurdu beni. Aa.
Hadi diğerleri gelmeden önce buradan çıkalım.
Hadi kaçalım gelin.
Hadi kaçalım baba.
Kaçın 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 kaçın. Kurtulduk. Kurtulduk.
Aha, yedek anahtarı attım. Al onu.
Yedek anahtarı mı atmış?
Sanırım kapının kilidini açacak anahtarı burada bulabiliriz.
Muhammed yedek anahtar buralarda bir yerde olacak. Gel.
Evet baba, lazanya var.
Yukarıya. Aa, lazanya. Lazanya lazanya. Lazanyayı çok severiz.
Hemen buradan gidiyoruz baba.
Buraya tırmanalım.
Burada anahtar var. Aldım baba anahtarı.
Aa, buldun mu? Tamam. Yedek anahtarı aldık. Kapıyı açabiliriz şimdi.
Evet.
Geldim, bekle.
Hemen açalım baba kapıyı.
Geldik geldik. Kapıyı aç.
Açtım baba.
Burası neresi?
Aa!
Etrafta kimse yok. Ne dersin? Biraz ısıralım mı?
Hı hı, evet.
Bu çok iyi. Kendimi o kadar iyi hissediyorum ki anlatamam.
Oh hayır. O kadar çok yedik ki resmen yemek komasına girdik. Oraya inip Garfield'ı uyandırmak zorundayım gibi.
Olamaz. Uykudayken yeniden yakalandık gibi görünüyor. Neyse ki kafesleri tekrar kilitlemeyi unuttu.
<laughs> Gene yakalandık Muhammed ya. Tam Garfield'ı uyandıralım dedik.
Evet baba.
Yine yeniden yakalandık. Hadi buradan çıkışa doğru gidiyoruz Muhammed. Merdivenler kırılıyor.
Evet baba. Evet baba, hemen çıkalım.
Bu evin her tarafı dökülmeye başladı.
Ah.
Olamaz, yakalandık.
<laughs> Benden kaçabileceğinizi mi sandınız? Şimdi görürsünüz siz.
Muhammed ev sahibinden kurtulmamız lazım. At.
Evet baba, ben atıyorum.
Ah, bize bomba atıyor. Ya bu nasıl bir <laughs> ev sahibi bomba atar mı ya?
Bilmiyorum baba, patlıyor bombalar.
Ana bomba atıyor. Harbiden bomba atıyor, bu ne? Bomba atıyor. Vur. Kaç. Aa, vurdu beni. İki kere canım gitti.
Atıyorum ona bombaları.
İki kere. Aa da atıyor. Bomba atıyor. Aa atıyor. Her şeyi atıyor.
Gerçekten de ikinizin tekrar kaçmasına izin vereceğimi mi sandınız? Şimdi iyi bir kedi yavrusu olup kafesinize geri dönme vakti geldi. Alın. <laughs> Ne oldu? Kaçabileceğini mi sandın?
Muhammed.
Efendim baba.
Hadi vur. Vur ateş.
Hemen vurmamız lazım baba.
Alın size.
Aa, o ne biçim atıyor?
Baba.
Şunların arkasına saklanalım.
Aa, burada iyileşme şeyi var.
Aa, aa şey geliyor.
Alın size.
Aa, Muhammed her şey atıyor bu. Lazerler de var.
Baba lazanya bulamadık ama biz.
Lazanyadır. Boş ver lazanyayı. Biz canımıza bakalım.
Aa!
Evet doğru doğru.
İleride bak canlar var. Canları al, canın da olsun.
Evet baba.
Ateş!
Almam lazım şunu. Şunu da alayım.
Ateş!
Baba yumak bombası atıyor bize.
Ateş, ateş, ateş. Evet, yumak atıyor bak.
Bir patlıyor.
Ve bu oyun bu kadar işte Muhammed. Bitirdik ve en sonunda kaçtık.
Garfield, seni ve diğer kediyi çok hafife aldım. Ah.
Şimdi sadece John'un evine geri dönmek için anahtarı almamız yeter. Bir arabanın nasıl sürüleceğini bilmezsin değil mi? Yoksa biliyor musun? Eminim bu kötü bir fikir değildir. Ne yapacağını biliyorsun değil mi? Umarım bu işe yarar. Aa! Neyse ki başardık. Bugün ettiğin bütün yardımların için çok teşekkür ederim. Taze bir dilim lazanya hak ediyorsun. Ne dersin? Seninle tanıştığım için çok mutluyum. Hadi içeri gidelim.
Baba son lazanyayı da bulduk.
Evet, son lazanyayı da aldık ve lazanyaları tamamladık.
Lazanya! Nam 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 nam. Lazanyayı çok seviyorum. Çok seviyorum.
Hadi lapur lupur lazanya yiyelim Muhammed.
Hemen yiyelim baba.
<laughs> Oh, doyurun karnınızı, doyurun. Bir daha bulamazsınız. Emirhan.
Evet baba. En güzel lazanya olmuş.
Bırak beni. Bırak beni. Bırak, yakaladı beni.